Bir yandan da tabii ki Ferdi Tayfur'un son yolculuğuna uğurlanmasının ardından mezarı başında da hayranların akını devam ediyor. Hayranları usta sanatçının mezarı başında gözyaşı, de, gözyaşı döktü, dualar etti.
Seviyoruz onu. Her zaman kalbimizde. Unutmadık.
Canımız gitmiş, babamız gitmiş. Ölmüşük artık biz. Ölmüşük. Ta nerelerden geldik ama helal olsun babamız için.
Şarkılarıyla milyonlarca insanın gönlünde taht kurdu. Karakteri ve duruşuyla biriktirdiği sevenleri onu kabrinde de yalnız bırakmadı. yetmiş dokuz yaşında hayatını kaybeden usta sanatçı Ferdi Tayfur binlerce seveni tarafından Barbaros Camii'ndeki törenle son yolculuğuna uğurlandı. Hayranları Tayfur'un Sarıyer Yeniköy mezarlığındaki kabrine akın etti.
Hayranları Ferdi Tayfur'u hiçbir şekilde yalnız bırakmadı. Şu anda mezarı başında Kur'an tilaveti yapılıyor.
Allah mekanı cennet eylesin. Adana'dan geldik.
Gaziantep'ten geliyorum. Yani e, rahmetlinin bütün şarkılarını hemen hemen çocukluğumuzdan beri dinlerdik. Çok iyi insandı, çok duygusal bir insandı. Mekanı cennet olsun. Çok sevdiğimiz bir sanatçıydı.
Hiç uyumadım yirmi dört saatten beri. Yani çünkü hep gözümün önüne geldi. Peygamber Efendimiz misafir eyler inşallah. Bir şey diyemiyorum. Çok duyguluyum yani.
Kendilerini sevenlerin başı sağ olsun hepimizin, bizim de. Çok değerli bir sanatçımızı kaybettik. Allah cennet mekanı olsun diyorum. Kendisi halkın insanıydı bir. İkincisi bizim duygularımızı, sevgilerimizi, birlik beraberliğimizi şarkılarıyla gündeme getiriyordu.
Hayranları kabrine çiçekler bırakarak gözyaşlarıyla dua etti.
Pankartın da bir özelliği var. E, iki bin on beş yılında en son Ferdi Tayfur e, konserinde bu pankartı açmıştım. Gönlüm isterdi ki tekrardan Ferdi Tayfur konserinde bu pankartı açayım. Ama nasip olmadı. Hatta bu pankartın şöyle bir özelliği var, bir hatırası var. Ferdi abi konserinde bu pankartı açtığımızda bizi e, sahneye davet edip kendinin sanat hayatında bugüne kadar açılan en büyük pankart olduğunu belirtmişti. Resimlerde de gördüğünüz gibi şu resmi mesela Ferdi abiyle Hollanda'da çekmiştik. Tam sekiz yüz kilometre yol gittik. Ferdi Tayfur'un konserine Ferdi abiyi yalnız bırakmadık. Biz böyleydik. Biz Ferdi abiyi içten seviyorduk. İzmir Fuarı'na çıktığı, çıktığı resim, Ferdi Tayfur'un ilk Ağlıyorum bestelediği şarkının resimleri, askere gittiği askerlik resmi. Yani biz şurada, şurada şu Gülhane konseri de var. Var değil mi Altlarda bir yerlerde de var. Şu, bakın şu, şu benim odamdı. Yani gördüğünüz her alan Ferdi Tayfur'un resmiyle.
Gelmiş geçmiş kral. Başka bir şey diyemem. Adanalıyım, Osmaniyeliyim. Ferdi Tayfur'un memleketindeyim. Eşimle beraber geldim. Çocuklarımla beraber geldim.
Mekanı cennet olsun.
Ferdi Tayfur'un sevenleri usta sanatçıyı anlatırken kelimeler boğazlarında düğümlendi.
Çocukluğum onunla geçti diyebilirim. Çok üzgünüm gerçekten, ne diyeceğimi bilemiyorum. Hani
Çok mu seviyordunuz? Gözleriniz doldu.
İnan, inanılmaz, inanılmaz seviyordum yani. Rabbim onun kalbini nurlandırsın, aydınlandırsın. Hayatımı onda buluyordum. A'dan Z'ye, aynı aklına ne gelirse. İnanılmaz bir acı.
Onun için uyku uyumadık. Ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor. Sabah ettik ya. Ya Allah'ın mekanını cennet etsin. Gideceğiz dedim. Gideceğiz. Yemin ederim e, dedim ki kuruşuma kadar harcayacağım, gideceğim.
Biz Kuşadası'ndan geliyoruz.
Ferdi Tayfur için mi geldiniz?
Evet, iki gündür de buradayız. Gitmeden önce tekrar bir ziyaret etmek istedik. O bizim babamız, onun şarkılarıyla büyüdük. Onun sevgisiyle büyüdük desek yeri var.
Ferdi Tayfur bizim gençliğimizin sanatçısıydı. Onun şarkılarıyla, filmlerle beraber büyüdük. Benim en çok sevdiğim şarkısı Ne Oteller Duvaklar Gelin mi Oluyorsun?
Nurlar içinde yatsın. Ee, çok üzgünüz. Türkiye'nin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Torunlarımla birlikte geldim ben de.
Ferdi Tayfur çok iyi biriydi. Mekanı cennet olsun. Ferdi Tayfur'u çok seviyorum. Çok güzel bir şarkıcı. Çok seviyorum onu. Bir de en sevdiğim şarkısı Hatıran Yeter.
Elindeki Ferdi Tayfur'un fotoğrafı mı?
Evet abi. Bakabilirsiniz tabii.
Ben on sekiz ay asker yolu bekledim Ferdi Tayfur'la beraber. Onun şarkılarını dinleyerek. O yüzden o benim için çok ayrı bir özel bir yeri var.
Ferdi Tayfur'un kabrini ziyaret eden Ahmet Selçuk İlkan dualar okuyarak eski dostunu andı. Gözleri dolu dolu mezar taşına dokunan İlkan, nurlar içinde yat Ferdi Baba diyerek acısını dile getirdi.
Tek tesellimiz birlikte yaptığımız şarkılar. Böylesine hazin ama o kadar da muhteşem bir veda biraz bizi avutuyor. Şu an saatlerdir burada. Ta başka şehirlerden, uzak şehirlerden gelenler de var. Onu bir yerde hem son kez toprağına dokunmak, aslında onun ruhuna, kalbine dokunmak için gelmişler. Evet, bir giden var ama seksen altı milyon yaralı, sevdalı, ferdili bir yürek var.